Lysol mikrop avcısını sunar. Merhaba sayın seyirciler. Ben ailenizin mikrop avcısı. Evimizde, iş yerimizde ve her gün dokunduğumuz yüzeylerin üzerinde kimiz görünseler de binlerce mikrop olduğunu biliyor muydunuz? Biraz oturup dinlenmek büyük bir ihtiyaç. Peki bu minderler üzerinde mikroplar olabilir mi? Emin olmamız gerekiyor. Bu elimde görmüş olduğunuz bir mikrop ölçer. Mikropları tespit etmemi sağlıyor. Unutsandığımdan daha vahim. Hadi şimdi bir de Lysol sprey uygulayalım. Lysol dezenfektan sprey virüs ve bakterilerin %99.9'unu yok eder. Bakterilerin çoğalmasını ve yayılmasını tam 72 saate kadar engeller. Lysol dezenfektan spreyi yüzden fazla yüzey ve kumaşta güvenle kullanarak kendinizi ve sevdiklerinizi koruyabilirsiniz.